Değerli veliler ve sevgili öğrencilerimiz, bugün dünyada küresel anlamda bizleri etkileyen salgın bir hastalık vardır. Tabii eğitim camiası olarak bizler de bir takım tedbirler almaktayız. Bu tedbirler özellikle öğrencilerimizin dikkate alması gereken tedbirlerdir. Öncelikle öğrencilerimizin hijyen noktasında gerekli hassasiyeti göstermelerini istiyoruz. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu ara dönem öğrencilerimiz için bir tatil programı olarak değil, bir sağlık durumu olduğunu kesinlikle öğrencilerimizin bilmesini istiyorum. Öğrencilerimiz bu ara dönemi bir fırsata çevirip özellikle eğitim anlamında geride kalmış olduğu eksiklerini tamamlamak adına bir fırsat olarak görüyoruz. Bizler de tabii sınav okulları olarak öğrencilerimize gerekli tedbirleri almak için mücadelemizi vermekteyiz. Bunlardan bir tanesi de sınav.tv dediğimiz bir programı veli WhatsApp gruplarında öğrencilerimizle paylaşmaktayız. Öğrencilerimiz bu sınav